Merhaba dostlar, WOLKY TALKY kanalına hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil 4 Remake'in bir sonraki bölümünde karşınızdayım. En son bölümde bildiğiniz üzere kafaları yerine yerleştirdik. Bir bulmacayı çözmüştük. Yeni bir kutu açacağız. Bakalım neler gelecek başımıza. Merakla bekliyoruz. Bu arada şunun kilidini almışız ya bunların. Nasıl kullanıyoruz abi? Onu da bir çözelim. Böyle mi? Ha, okey. Şöyle galiba. Tamam. Oba. O kübü geri vereceğim bana. Heh. Aslanım benim. Kelebekli lamba. Buna bir şeyler takalım. Kelebekli lamba. Bu yuvarlak kabul ediyor. Bu bir. Şu iki. Buldukça yine ekleriz dostlar. Evet. Devam ediyoruz.
<laughs> Gun rhymes with fun for a reason, stranger.
Alacağım.
<laughs>
<laughs> Alem ya bu herif. Dostlar, kafaları yerleştireceğiz de bir mermilere bakalım mı başımıza bela gelmeden. Okey. Haydi bakalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne oluyor abi? Tamam.
Leon, the stairs!
O haydi.
Stay back.
Sen dur, ben hallederim aynen. Ne oluyor lan?
Run. Now!
Kaç kaç kaç. Kaç. Hayırdır birader? Vay anam vay. Uy. Leon'u kes. Eyvah, çok zor durumdayız.
I won't run. Wait for me, Leon.
Ne yapacaksın? Helal be. Ashley dediğinde böyle olur ya. Aa! Ashley'le mi oynuyoruz? Yok artık. Yok artık. Helal lan Ashley. Helal, şimdi gözüme girdim be. Yürü be.
Okay. Need to find a light.
Bu oyunun brightness'ı ne durumda? Ben tekrar kontrol edeyim de kapanıp duruyor. Ha. Okey.
Ne oluyor abi? Buradan mı gidiyoruz? Haydi Leo. Leon diyorum, Ashley. Korkma kızım, halledeceğiz. Silah milah da yok ha bunda. Işıkla gidiyoruz. Ananı avradını be.
Don't scare me like that.
Yapmayın şunu ya. Aha fare. O öldür lan onu, görevimiz var. Şşt. Nereye gitti lan o? Saldırma yok ya. Ya ne olacak, 2 dakika öldüreceksin be Ashley ya. Bir sorun sıkıntı yok gibi şu an için. Gayet rahat ilerliyoruz.
Is that a clock?
Burada bir saat var dostlar. Saat kaç? Kim bilir ne olacak?
The hands move.
Canın çözümü de burada mı acaba? Hayır. Gizli türbeye giden yol. Dinlenmekte olan atalarımız ancak seçilen zamanda. Seçilen zaman ne acaba? Bu mu? Bunları da kıramıyoruz biz. Hiçbir şey yapamıyoruz biz böyle. Saati nerede bulacağız? Aa, şurada kapı varmış ya. Haydi bakalım. Bu kadar korkmaya gerek yok be Ashley. Çok çok ölürüz. Abi kesin bir şey olacak ya. Çok yavaş yürüyor. Sen mi çıkacaksın lan? Aa, burada bir kapı var. Burası neresi abi? Kütüphanenin önünde ünlemli bir kapı var. Buradayız. 2 tane, 3 tane şeyimiz var. Kütüphanenin önünde ünlemli kapı var. Buradan girelim. Giremiyoruz. Niye? Ha, burası kapalı abi.
Locked.
Buraya bir şey takacağız. Kütüphanenin önündeki kapıya. Nereye gideceğiz peki? Hedef neresi? Buradan böyle sol taraftan devam ediyorum odayı. Şeyler bulacağım da bulamıyorum gibi his var içimde. Şeyleri mi gözden kaçırıyorum dostlar? Hiçbir şey yok çünkü burada. Şurada bir yol var. Kütüphanene. Sonuna doğru gidiyorum buradan.
Burada bir şey var. Bu ne abi? Ne oldu? Oo, merdiven.
A hidden staircase? It must lead to a secret room or something.
Bit. Merdiveni indirdik. Merdiveni almaya gideceğiz şimdi. Öyle mi arka taraftan? Şu lambayı alayım mı ben ya? Zaten korkuyorum abi. Zaten almadan da gidemiyormuşum. Üst kata mı çıkıyoruz şimdi? Burada bir kutu var. Aa, bir tane miydi o Rubik küp gibi şey? Hadi ya. Abi çok bulmak gerekiyor. Anahtar buldum. Dörtlü bir anahtar. Ses geliyor aşağıdan. Olsa. Ne sesi o? Çakır çukur bir ses var. Burada biri var.
No way.
Biri var. Kaçmam lazım. Burada yol var mı? Yok. Görüyor musun beni? Eyvah eyvah öldük. Aha, görmüyor.
It stopped?
Ne oluyor? Durdu. Abi. Allah. Ne oluyor lan? Işıktan korkuyor mu lan sen yoksa? Babacığım. Işığı bırakmam ki. Nereye gideceğiz ama? Kapıyı açacağız. Okey abi, açarız. Sorun yok. Ha, şurada da bir görevim varmış. Burada da bir ünlem var. Sakin ol. Ne oluyor? Dayı nereye gidiyor? Sen orada kal, ben gidiyorum. Allah! Ananı avradını be! Öldüm öldüm. Diğeri nerede?
Bu ne be? Aklım çıktı ya. Gençler bir dur bakayım. Allah'ım yardım et. Kaçıncı kilit acaba?
Which one is it?
Salla birini. Delireceğim. Oh be. Tek seferde be. Lan. Öldüm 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 öldüm. Bırakın beni. Görüşürüz. Bunlar ne lan? Asiktir.
What now?
İnanmıyorum ya. Neredeyim ben harita olarak? Asansör altta kaldı ya. Bir şey yok Ashley be. Vallahi iyisin ha. Silahsız oynamak en zoru, en zoru. Bir saat sesi geliyor. Biz haritada neredeyiz haritada? Bu kapının arkasına geçtik. Devam ediyoruz. Okey. Sorun yok. S var.
Leon?
Ashley, are you okay?
Yes.
Hang on. I'll figure something out.
Buraya niye bakıyorsun?
What's this
Anahtarla mı açılıyor? Yok.
lot for?
Bu kapı neyle açılıyor? Ha, okey. Bu ne abi? Salazar'ın mührü. Onu almak için o lanetli yeraltı türbesine girmeliyim. Ah merhametli tanrım. Gaspçı, yalancı, manyak ve canavar Ramon Salazar'ı adaletine. Biz onu öldürmedik mi Ramon Salazar'ı ya? Kutsanmış mavi ışın sonsuza dek. Yani aşağı ineceğiz yeraltı türbesine. Oradan mühür almamız gerekiyor, öyle mi? Tamam, hallederiz. Burada bir saat daha var. Kutu da burada var. Burayı da açmıyor. Buradan mı ilerleyeceğiz yer altına galiba? Şimdi dur abi. Öncelikli olarak burada bir saat daha var. Bir saat daha vardı oyunda. Nerede kim bilir.
It's broken.
Bulana aşk olsun. Şunu bir save edelim abi oyunumuzu. Oyunumuzu save ettik mi? Ettik. Şimdi dostlar. Yer altından notlar. Dostoyevski gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada bir not var. Burada bir not var. 11.04 saat. Ha, okey.
Maybe.
Maybe falan değil işte, 11.04 yazmış adam. Gel bakayım buraya. Ama bir tane daha saat vardı. 11.
Yes! I know I saw another clock like this one.
Ben de eminim bir saat daha var. Önce yer altına mı inelim? Gidiyorum ben buradan. Eyvah, şövalye sesleri geliyor kulağıma. Yok bir şey oğlum ya. Hiçbir şey yok korkmanı gerektirecek.
It's all good. Nice and
İkincisi varsa sıkıntı. Yok. Korkma. Don orada. Koş. Ne oluyor lan?
Get lost!
Eyvah eyvah. Başımız belada. Başım belada dostlar. Yani yandım. Sakin ol, sakin ol. Önce sakin düşüneceğiz. Sen orada kal. Böyle kalın. Ben nereye gideceğim? Görev burada. Şu kilidi açamadıktan sonra oraya nasıl geleyim? Önce kilidi açacağım. Evet, ne yapacağım bilmiyorum. Leon'u kurtaracağım da ne yapacağım? Evet dostlar. Yandık yandık yine yandık. Ben gidiyorum. Bye bye gençler. Koş kız koş. Geliyorsunuz bana. Yok. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Saat nerede? Saat delireceğim ya. Geliyorsunuz mu? Abi çok korkunçlaşmadı mı ya? Korkunçlaştı oyun ya. Bağıracağım şimdi, çığlığı atacağım.
Bir sandık buldum. Kaçıncı anahtar? Biri deneyelim. Uymadı. 2. 2'ymiş. Ne çıktı abi? Abi parfümün şu an sırası mı ya? Şu an parfüm mü yani? Konu Tayfun. Dostlar ben gider. Ama zaten gitmiştim ben buradan. Buranın mührü yok. Evet, yandık ya. Şurada bir yol var. Görüşürüz. Şurada bir oda var.
Don't look back! Don't look back!
Aç aç kapıyı aç. Bitirdin bizi be. Kapat. Abi saatte burada. Dur abi dur. Dur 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 dur. Bekleyin abi siz. Açıl lan kapı artık. Görüşürüz. Burada ne yapacaktık? Yer altında. Birinin madalyonunu alacaktık sanki. Of, kalbim duracak ya. Buralar harbi korkunç olmuş dostlar.
Come on! Come on!
Bir şey yok, korkma ya. Şunu bir durdur şunları. Haydi görüşürüz.
Az daha kesiyorlardı abi beni.
Oh, thank God. I am done with armor.
Bu ne abi ya? Zırhlardan bıktım artık. Seviyordun az önce. Zırh diyordun. Burası neresi abi? Yapma be. Arka kapı açıldı. Neredeyiz abi? Türbe.
Didn't I just say I was done?
Bir şey yok, kenardan kenara. Önden gitmeyeceksin. Bak bana güven Ashley bu oyunlarda. Şuradan geleceksin şöyle kızım. Burada bir puzzle var galiba. Şunu çalıştırsam ne olur? Ananı avradını be. Nereden tıkladım? Yürü kızım.
Sucks!
Kaç tane var oğlum? Bu tarafta da mı var iplerden?
Stay away!
Sakin ol. Korkma, korkma. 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 Korkma, şurada bir şey daha var. Sakın korkma. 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 Dur, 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 dur. Yok bir şey. Eyvah, bir tane eksik. Hop hop, selamlar, selamlar. Gel abi, hepiniz gelin bir. Gel abi. Gel sen de. Aslan nerede aslan? Bu tamam, bu tamam. Aslan yok. Delireceğim. Aha burada. Yo. Helal be. Tamam, bir şey yok ya. Bir şey yok, bir şey yok. Korkunç değil. Korkunç değil. Allah'ıma değil. Dur dur dur. Dur. Dur sen de. Dur. Allah'ım dehşete düştüm. Kaç. Kaç. Geliyorsunuz mu? Allah'ım ya Rabbim.
Aha kasa var. Bu sefer kaçıncı kilit? Bu sefer de 4'ü deneyeceğim. Olmadı. 3. Olmadı. 2. Yok artık. Bendeki şanssızlık. Ne çıktı abi? O bir saniye. Dünya başıma yıkılsa. Aa, bu zümrütle bu bunda mı kaldı şimdi? Açmasaydım ben bunları. Leon'a ver ha onları. Bak vallahi lazım bana o yeşil kristal. Sen de mi uyanacaksın? Eyvah, boss savaşına hoş geldiniz. Gençler sakin. Sakin.
The heck?
Ne? Bu abi bu ne? P. Basalım P'ye. Bir tane daha var. O zaman buraya koyacağız. Bu ne abi? Haydi de. Buraya koyduk. Tamam. Bir tane de burada var. Bunda da haydi de burası. Okey. Easy abi ya. Easy. Bu da öbür tarafında. Ne oldu şimdi? Kim lan? Kim var orada? Salazar mührü. He.
No, no, don't go out. Again? I've had enough of this.
Ben kaçıyorum ya. Ananızı avradınızı ya. Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir oyun abi? Gençler nereye kaçacağım? Oradan da geliyor. Bir saniye, bir saniye, sakin. Önce akıl sağlığım bozuldu. Önce üst kata çıkacağız. Evet. Eğildim abi. Aman abiler, aman abiler.
Good nights and stay still.
Aman good night. Orada biri var yalnız. O ne olacak? Ashley abla. Orada biri var. O dayıya kim sahip çıkacak? Ananı avradını. Bırakın lan beni. Ya bu ne abi ya? <laughs> Lan F F. F F F. Merhaba, sakın vurma. Uy.
Görüşürüz. Evet, üst katta gudubet yere geldik. Şimdi abi bir kat daha çıkacağız tabii yukarı. Aynen şu kapı. Hedefimiz şurası dostlar. Şurası. Buradan yukarı çıktık mı oradayız. Sorun yok. Gerisi kolay. Hadi bakalım. Biri var. Lamba da yok. Arkadan gelen de yok. Bir saniye, bir saniye. Sakin ol. Sakin ol abi, bir şey yok. Abi görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. Koş koş koş. Hiç arkama bakmıyorum. Hiç bakmıyorum. Hiç bakmıyorum. Hiç bak. Oğlum bu var ya en rahatsız bölümdü ya. Nereden gidiyoruz? Bir saniye, girdim kapılara. Hah, buradan sağ sol. En sıkıntılı bölüm buydu ya. Hiç durmuyorum. Koşuyorum artık. Koşamıyorum. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şuradan gireyim. Eğil eğil. Çıldırtacağım beni Ashley ya. Yemin ediyorum. Aç şu kapıyı. Ablacım açsana kapıyı. Bir saniye ya. Burayı niye açmıyorsun? Eyvah eyvah. Burası değilmiş. Tamam şöyle dursam burada. Burası değil zaten. Şurası karşı kapı ya. Yo. Aynen burası. Niye açmıyor kapıyı? Elimdeki şey nerede? Tableti alamadım mı lan yoksa? Aldım. Nasıl yani ya? Üst kata mı çıkacağız? Bir saniye ya. Burada abi olay. Burası çıkmaz yol. Vur abi. Şurada bir yol daha var. Oradan girdim. Ki zaten buradan gelmiştim.
Almost there.
Vardım mı? Neredeyiz abi biz? Aha saat. Yok kapı. Aha burada mühür. Oh be. Burada save mi vardı? Save nerede? Aha burada. Dur abi dur. Heyecana hiç gerek yok. Save'imi yapıyorum. Ve Bu bölümü de burada sonlandıralım ya dostlar. Vallahi billahi. Aynen ya, bu bölüm burada sonlandıralım. YouTube yarım saat olmuş. Bu da birazcık kısa olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Bu bölümde epey bir nefes nefese koştuk Ashley ile. Biraz da stres oldum. Azıcık sakinleyeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hadi hoşçakalın.